Evet, selamlar. Ben Berk Alemdar. Bu video iki bin yirmi dört yılının ikinci ve son videosu olacak. Arkadaşlar, koskoca bir yılı daha deviriyoruz. iki bin yirmi dört bitiyor. iki bin yirmi beşe geçeceğiz. Şunları söylemek istiyorum. iki bin yirmi dört benim hayatımın en mükemmel senelerinden biriydi. O kadar mükemmel bir seneydi ki anlatamam size arkadaşlar. Var ya, demek isterdim de. Bunu desem herhalde ciddi ciddi beni sokak ortasında bıçaklarlar. Yani gayet de haklılar bence. Yani iki bin yirmi dördün neyini seviyorsunuz arkadaşlar? Evet, yine bir berbat bir yıl bitti. Çok şükür. Yani iki bin yirmi beş inşallah bizi iki bin yirmi dörde arattırmaz. Yeni yılınız kutlu olsun demek isterdim ama onu da demeyeceğim. Niye? Çünkü lan yeni yılın neyini kutlayacaksınız ya? Yeni yılın neyini kutlayacaksınız arkadaşım? Yeni yıl demek yeni zamlar demek. Yeni belalar demek. <laughs> Anasını satayım. Hele biz zaten Türk milleti olarak her geçen sene daha fena çöktüğümüz için yok asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira olmuş falan filan. Daha dakika bir gol bir yani. Dakika bir gol bir. Yani yeni yıla girer girmez zamlar e, artıyor. O yüzden yeni yılınız kutlu olsun falan demeyeceğim. Demek istediğim şu. İnşallah iki bin yirmi beş bize iki bin yirmi dördü arattırmaz. Zaten şu iki bin yirmi yılından beri ne varsa nasıl satayım her geçen sene şey yapıyor. Nasıl desem. Ya yeni bir yıla geçiyoruz. Bir önceki seneyi bize arattırıyor yani. iki bin on dokuz mesela. iki bin on dokuz bana göre güzel bir seneydi açıkçası ama iki bin yirmiye geçtik. Bize iki bin on dokuzu iyice bir özletti. iki bin yirmi bire girdik. iki bin yirmiyi özledik. Yani bu yaşadığımız yıllara baktığımda iki bin yirmi bana yani cennet gibi geliyor. Şahsen ama iki bin yirmide berbat bir yıldı yani. Ama iki bin yirmi dört yani berbatlık konusunda geçer. iki bin yirmi onun yanında halt etmiş anasını satayım. Evet, bu sene de iki tane video attım YouTube kanalına. Geçen senelerde hiç video atmamıştım iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte. Bu sene iki tane de olsak, e, video attım. iki bin yirmi beş inşallah bol videolu bir sene olur. <laughs> Aynen. Ya ben de bir kanala video atmak istiyorum arkadaşlar. Yani boş bırakmak istemiyorum buraları. Malum yeni yıl yaklaşıyor. Ben de yeni yıl dileklerimi, e, söylemek istedim. Video bahanesi olmuş oldu işte, ne güzel. Yeni yıla da son bir videoyla giriyoruz. İnşallah yeni yıl bize eski yılı arattırmaz. Hayırlı ve güzel bir sene olur. Onun dışında başka da bir şey demeyeceğim. Allah'a emanet.